Erenlerimizin, evliyalarımızın aşkı olsun. Yolumuzun, erkanımızın aşkı olsun. Yolumuz erkanımızın, sürenin, deyişlerinin, nefeslerinin aşkı olsun. Ve bugün bize göz gönül katan siz cümle canlarımızın aşkı olsun. Cümlenin aşkına niyaz olsun canlar. Çera Ruşen, Fahri Devrişan, Zuhuri İman, Himmeti Piran, Piri Horasan, Kuşatı Meydan, Kanuni Evliya, gerçek erenler demine. Hü.
Muhammed'i candan sev ki Ali'ye Selman olasın. Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 Ali'ye Selman olasın. Hele bir balım yar, yüreğimi ceviz gibi çürüttün. Senin aşkın düzdü vakti dalım yar. Çektirme cefalar yandır bana. Ruhun acıye yetesin turna. Evvel bahar yaz ayları doğanda, sema tutun çarkı göğe ayanda, yavru şahin.
42 yıl önce bu topraklarda fırınlarda diri diri yakılan dedelerimizi, namuslarına leke sürülen bacılarımızı, hastanede katledilen gençlerimizi ve adını sayamayacağım bir sürü şehitlerimizi anarak sözlerime başlamak istiyorum. Sevgili canlar, son söyleyeceğimizi başta söylemek istiyorum. O da şudur. Bütün acılarımıza, bütün yaşadıklarımıza rağmen biz hayatta intikamcı olmadık. Kinci olmadık. Çorum'da her ne kadar yaşananlar bir mezhep kavgası olarak sahnelenmişse de Çorum'da yaşanan bu katliam nedeniyle Alevisiyle Sünnisiyle bütün Çorumlar bu olayın mağdurudur. Biz bu olayları tekrar anarken, unutturmayacağız derken hedefimiz şu: biz acılarını bal eyleyen insanlarız.
Biz acılarımızı, yaşadıklarımızı bilince dönüştüren, o bilinci eyleme dönüştüren, o eylem içinde de herkesin barış içinde <coughs> kardeşçe yaşayacağı bir toplumu kurmak isteyen insanlarız.
Maraş, ardından Çorum, ama Maraş'tan önce de yine bir Sivas, o arada Malatya ve 1980 ihtilali. Aslında bu bütün katliamların birer siyasi, birer politik katliam olduğunu net bir şekilde söyleyelim. O günkü devlet yetkililerinin, o günkü biraz önce söylediği CIA'nin, Amerika'nın parmağının olduğunu çok net bir şekilde bilelim.
Ne yazık ki bu acı burada bitmedi. Başka yerlerde de devam etti. Bunun sorumlusu bizleriz. Biz insanlarız. Biz bu şehrin insanları, başka şehrin insanları. Kendi değerlerimizi, kendi varlığımızı, birliğimizi asla kaybetmememiz lazım. İnsanın doğuştan gelen haklarına kim ki tenezzül ediyorsa, onu yaşamasını sağlamıyorsa onlara karşı hep birlikte bir mücadele vermek zorundayız. Mesele Alevi olmak, Sünni olmak, dinli olmak, dinsiz olmak meselesi değildir. Mesele insan olabilmektir.